Başladık. Evet, merhaba. <laughs> Ay. Ne oluyor be?
Oha ya. Çok yedim ben ha.
Biri gitti.
Diğeri nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Aha.
Nerede?
Gördüm. Gördüm la galiba. Ama hayal mi?
Ne? Nerede?
Hayal meyal.
Lan nerede?
Lan.
Üste. Ay altta pardon, denizde.
Allahu Ekber. Oğlum sen misin bu?
Oğlum nerede? Daha demin ha buradaydı.
Aha. En altta. Orada değil, orada değil, orada değil.
Aha bitti.
Oradaymış.
Ne yapacağım?
<laughs> Bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ay lan nerede?
Oo.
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 Ne işin var orada? Oo ben yine uzak. <laughs> Konuşamayın. Tigoy. Ya bu ağzına sıçtım bu MP'si. Hiçbir zaman sevmediydim zaten.
Biri aşurada. Orada değil, pardon. Dışarıda bak, çok dışarıda. Bomba sendeyse gel kur.
İnşallah ölmem gelene kadar.
Oha!
Nerede?
İki kere vurdum 12. Bak dışarıdaki kayada. Çık hemen karşında. Gördün mü?
Allah be.
<laughs> Kurulmuyor mu? Hadi.
Woo!
Etme ya.
Mal. Hemen gel. Mal. Ha iyi bari. Bu deminki mal gibi değil. Allah'ın malı. Bu daha beter ama. Lan bunlar ne kadar komik ya.
Bak ya.
Muhtemelen yanlış yazdım ama.
<laughs> Güzel.
A, patlasaydı o götünde var ya ne gülerdim ama.
Ya ulan.
Nerede o günler? <laughs> Suka bilet. Ya. Bir el daha kaybedersek video biter. <laughs>
Lan seni bu sefer öyle bir indireceğim ki. Gel la buraya sen gel. Abin gitsin sağa.
Ya adam pustu ya.
İçeride ne? Ananı satayım. Beni nereden vurdu lan? Lan beni Uzi ile bir yerden vurdu ama nereden vurdu?
Aa lan lan lan. Lansın. Nereden?
SSC.
Tamam da nereden? Heh, hadi ben de SSC aldım. Ya bu arada video bitti.
Tamam.